Canım kızım, elinden her iş geliyor maşallah.
Maşallah güzel kızıma.
Gördün mü yeni küpelerini babası?
Yo, farkında değilim, bakayım.
Özgür aldı.
Harika. Çok da yakışmış kızıma. Pırlanta mı yoksa?
Hı?
Pırlanta baba.
Aferin. Ben erkek diye buna derim işte. Bastırmış parayı tak.
Tak Sedat'cığım, çok seviyor Aslı'yı. Benim küpelerimi görünce kulağında hemen çıkar demiş.
O kadar. İş adamı öyle olur işte. Konuşmuş mu benim için babasıyla?
Konuşmuş baba, yarın geliyor.
Tanıştıracakmış sizi Sedat. Benim için ne şeref demiş adam.
Şeref tabii. Anladın mı şimdi babanın kıymetini kızım tek? Para piyasasının bir numaralı adamı senin baban bir.
Maşallah Sedat'cığım, yani hepimiz iftihar ediyoruz. Ay vallahi nazar değecek diye ödüm kopuyor. Geldi hırsız, Aslı'cığım ver çöpü.
Koydum çiviyi Yavuz abime. Bizim yokluğumuzda manavı soyuyor ahlaksız.
Cesarete bak. Tüh, meydanı boş buldu tabii.
Bundan sonra bir tane armut götürsün bakayım sıkıysa tak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gel bakayım buraya sen hırsız. Gel gel, kaçma. Gel. Utanmadın değil mi? Ona buna da dağıtmışsın. Tüh.
Tüh. Sen hırsızlık bile yapamayacak kadar kabiliyetsizsin be. Ayağın denk al efendi. Tak kırarım ellerinizi böyle bir şey yaptığınızı duyarsam bir daha. O penguene de söyle.
Duydun mu?
Hop efendi, sana söylüyorlar.
Duydum efendim, duydum.
Ha. Merhaba.
Merhabalar.
Aslı'yı mı bekliyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl gidiyor işler? Macaristan'da kumarhane açıyor musun sen?
Bakalım, düşünüyoruz.
İyi günler.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Var mı yakında bir şeyler?
Ne gibi?
Bekliyoruz artık canım. Nişan falan.
Guten Morgen Maşuk.
<laughs> Aferin sana Maşuk. Bak ben sana Almanca neler öğreteceğim.
Eksik olmayın.
Kediyi de yapıştıralım anneciğim.
Yapıştıralım yavrum. Al.
Yapıştırıyorsunuz ama madam. Sabri Bey bir şey söylemesin.
Aa, ne söyleyecekmiş? Sosyal bir kampanya bu Cafer Efendi. Bilakis teşvik etmesi lazım.
Söyler o.
Karışmasın bizim işimize.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Aa, nasılsın Gül?
Çok şükür.
Okuldan mı geliyorsunuz Gülsüm ablacığım?
Okuldan. Aslı'nın sevgilisi gelmiş.
Ha? Gelmiş mi o sakallı?
Niye gelmiş o?
Almaya gelmiştir herhalde.
Nasıl alırmış? Hadi alsın bakalım. Adi.
Aa, sana ne yavrum, arkadaş onunla.
Bana ne? Benim de arkadaşım.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Aslı.
Aa, Özgür Bey bekliyor.
Aa, hadi baba gelmiş.
Hadi kızım tak.
Nasılsın Aslı'cığım?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Sigara kampanyasına katıldık annemle. Özlemişim.
Hadi kızım bekletmeyelim çocuğu.
Hadi Halis.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Ne tatlı. Niye gidiyor o adiyle?
Buyurun.
Geldiler efendim.
Gidiyorlar Sevim, koş. Hayır Özgür, kusura bakma beklettik biraz.
Rica ederim. Canım nasılsın?
Merhaba canım.
Anam.
Tövbe yarabbi, daha neler artık.
Sinema gibi valla.
Sokak ortasında öpüşüyorlar Sevim, koş. Allah Allah. Sana mı soracaklar kardeşim? Aslı hadi kızım, muhatap olmayalım şunlarla. Atlayın hadi.
Atlayın efendim, atlayın. Bırakın şunu. Tam rezalet vallahi.
Ha Cafer, Yavuz abi beni sorarsa gelmedi, görmedim dersin, tamam mı ha?
Tamam efendim, güle güle.
Ne dedi öyle o sahtekar?
Katil sorarsa görmedim de diyor.
<laughs> Kim bilir yine ne numaralar çeviriyor alçak.
Çocuk babasıyla mı tanıştıracakmış bunu?
Ha öyle bir şey. İşe alacakmış şirketinde herhalde.
O zaman o iş batar.
<laughs> Vallahi batar. Adam ilk defa doğru konuştu.
Bir tane şuraya anneciğim.
Aa, iyi olur yavrum, yapıştı.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Bu pazar sigarayı bırakma günü efendim. Stikerlarımızı yapıştırıyoruz. Size bir zararı mı var?
Bize bir zararı yok da efendim. Kim kazıyacak onları sonra? Bizim kapıyı mı buldunuz bula bula yapıştıracak?
<laughs> Sadece sizin kapı değil efendim, her yere yapıştıracağız. Bir kişiyi bile sigaradan vazgeçirebilirsek ne mutlu bize.
İçeri de yapıştırdık amca. Maaşlı cam mekanına. Karışamazsın bize. Yapıştıracağız.
Ah Halis. Dur biraz yavrum, konuşuyoruz.
Öyle bir karışırım ki... Yol geçen hanı değil burası. Gidin kahvehanelerin, meyhanelerin cam mekanlarına yapıştırın. Sen de orada bostan korkuluğu gibi duruyorsun değil mi?
Ben söyledim efendim. Karışamaz dediler.
Allah Allah!
Evet öyle. Karışamazsın. Yapıştıracağız.
Aa.
Bana bak. Sen çok konuşuyorsun terbiyesiz. Vallahi gelirim şimdi oraya çekerim kulaklarını.
Aa, yo Sabri Bey. Benim yanımda bağıramazsınız öyle çocuğa.
Haddini bilsin o zaman efendim çocuğunuzdan. Öğretin büyüklerle nasıl konuşulacağını.
Kavga çıktı Sevim, koş.
Ne oluyor Ulviye?
Anam.
Yok bir şey.
Var baba. Baksana şu Sabri Bey amcaya. Bağırıyor bize.
Niye bağırıyorsun komşu?
Efendim bunları niçin yapıştırıyormuşuz?
Tövbe. Ya uğraşacak başka bir şey kalmadı mı? Hayrına bir iş yapıyorlar işte. Ne zararı var sana?
Ne hayır efendim? Orayı burayı pisletmekten başka bir şey değil.
Aa, nein, sensin pis.
Komşu bak güzel konuş, külahları değişiriz.
Hadi bakalım yapıştıracağız işte.
Tüh gözü kör olasıca. Sigaraya mı başladın sen yine? Kıracağım bacaklarını kemiklerini.
Ne sigarası efendim, konuşuyoruz şurada.
Al.
Ayla Hanım.
Al.
Ah ne yapıyorsunuz anneciğim? Damadınız o, damadınız.
Sus bana cevap verme gözü kör olasıca. Baban gelsin söylemezsem. Al, al bakalım. Al, al sana.
Ayla Hanım alın şunu.